Merhabalar kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Güzel gelişmelerin, güzel haberlerin alındığı bir hafta olması dileğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak Bitcoin dolar üzerinde duracağız yine. Hatırlarsanız önceki analizlerimizde sürekli olarak Bitcoin'de orta vadeli düşüş trend çizgisinin kırıldığını 9400-9600 dolar seviyesinin geçilmesiyle beraber bu seviyenin geçilmesiyle Bitcoin'in artık bir yükseliş trendi üzerinde olduğunu söylemiştik. Hatta yükseliş kanalı içerisindeki hareket devam ediyor ki bu Bitcoin'in analizinde bize oldukça yol gösterecek bir trend, bir formasyon diyelim artık. Maviyle gösterdiğiniz bu çizgi kanalın, bu yükseliş kanalının üst bandı. Yine maviyle gösterdiğiniz bu çizgi ise, bu trend çizgisi ise kanalın alt bandı konumunda şu anda. Çok büyük bir aksilik olmazsa önümüzdeki dönemde Bitcoin'in bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareketini izleyeceğiz gibi görülüyor. Bunun yanında Bollinger Bandı'ndan bahsetmiştik bir önceki analizimizde. Bollinger Bandı'nın orta eğrisi 11.576 dolar seviyesine denk geliyor bugünkü fiyatlar itibariyle. Buranın bir özelliği de 11.600 dolar seviyesine denk gelen bu kanalın destek noktası olma özelliği. Yani 11.500-11.600 dolar seviyesi şu an için bizim için olası geri çekilmelerde, olası satışlarda en önemli destek noktası konumunda. Yukarı hareketlerde ise 12.000-12.200 dolar bandı son derece kuvvetli direnç noktası olma özelliğini devam ettiriyor. Yani 11.600 altta, 12.200 yukarıda bir direnç ve destek noktaları belirlediğimiz takdirde 600 dolarlık bir bantta önümüzdeki dönemde Bitcoin'in hareket etme olasılığı yüksek gibi görülüyor. Önümüzdeki çok kısa dönemde, yani 2-3 işlem gününde. Zira kanalın direnç noktası, yatay direnç noktasıyla kanalın yatay direnç noktasıyla kanalın destek noktasının birleşme noktası, yani kesişme noktaları oldukça yaklaştı birbirine. Bunun da daha önceki analizimizde bahsetmiştik. Bollinger Bandı'nda çok ciddi bir daralma var. Teknik analiz yapanlar az çok bilirler. Bollinger Bandı'ndaki daralma aşağıda yukarı yönlü bir hareketin habercisi olabilir. Peki hangi tarafa hareket edebilir Bitcoin? Ona bakarsak MACD indikatörü kısa vadede oldukça güvendiğimiz bir indikatör ve sinyallerin oldukça güvendiğimiz bir indikatördü. Sürekli olarak bahsediyorum. MACD indikatörü hala negatif yönde bir sinyal üretiyor ama ancak negatif yönde ürettiği sinyalin gücünün oldukça azaldığı ve pozitife dönmek üzere olduğunu görülebiliriz. Bunun yanında kanalın destek noktası üzerinde kalma çabaları Bitcoin'in yukarı yönlü hareketini kısmen desteklediğini de söyleyebiliriz. Bu sebeple şu anki görünüm itibariyle Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin bir miktarda ağır bastığı bir döneme giriyor olabiliriz Bitcoin'de. Böyle bir durumdan olabilir. 12.200 dolar seviyesi oldukça kuvvetli bir direnç noktası olduğunu belirtmiştik. Bu seviyeye geçilirse Bitcoin'de uzun süredir geçilmeyen bu seviyenin geçilmesiyle kazanılacak güçle beraber Bitcoin'de çok çok kısa vadede 13.000 hatta 13.100 dolar seviyelere kadar bir hareket beklenebilir. Aşağı yönlü hareketlerde dediğim gibi 11.500 ve 11.600 dolar seviyeleri Hem kanalın destek noktası olması hem de Bollinger Bandı'nın orta eğrisinin geçtiği noktası olması açısından son derece önemli. Bu seviye kırılırsa Bitcoin'de ilk aşamada 10.900 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme beklenebilir. Ancak bizim için asıl önemli olan bugünkü fiyatlar itibariyle 10.276 dolar seviyesine denk gelen 50 günlük hareketli ortalama. 50 günlük hareketli ortalama seviyesine geçilene kadar, yani gelene kadar kısmen de olsa bu geri çekilmeyi bir geri çekilme olarak adlandırabiliriz ama 50 günlük hareketli ortalama seviyesinin altına gelinmesi durumunda Bitcoin'de artık aşağı yönlü bir senaryodan bahsetmek mümkün. Özetlersek yükseliş kanalı içerisindeki hareket devam ediyor. Kanalın destek noktasıyla yatay direnç noktasının marjının oldukça daralması önümüzdeki dönemde Bitcoin'de aşağıya da yukarı yönlü sert hareketler olabileceğini gösteriyor. Bollinger bandlarının daralması da bunu gösteren bir etken. Ancak dediğimiz gibi az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin bir miktar daha olası olduğunu belirtmekte fayda var. Her zaman söylüyoruz, bu seviyenin kırılmasıyla yeni pozisyon açma fikirleri oluşmuş olması gerekiyordu. Bu seviyelerden açılan pozisyonların destek noktası aşağı yönlü kırılmadıkça korunmasında fayda var. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin. İyi çalışmalar.